Herkese merhaba, Gökhan ben. İnşallah iyisinizdir. Planım bu akşam Venüsleri bitirmekti. Yalan yok. Yani çok nadir yalan söylerim. Hatta yalan söylemem, hiç hoşlanmam. Yalan söylemekten ne zaman vazgeçtim biliyor musunuz? Ee, zaten çocukken her çocuk gibi yalan eğilimi olur çocuklarda. Hayal dünyasından dolayı. Ya o zamanlarda yalan söylüyordum. Ufak tefek yalanlarım vardı. Alfred Adler'in bir kitabını okudum. O Alfred Adler çocuklarla ilgili çok çalışmış bir psikologtur. Eğitimle ve çocuklarla çok çalışmıştır. Ve bir kitabında şey yazıyordu. Yalandan nereye geldim? Bir kitabında şey yazıyordu, yanlış hatırlamıyorsam. Yalan söylemek gerçeklerden kaçan, zayıf karakterli insanların yaptığı bir kaçış mekanizması gibi bir şey demişti. Ve o an okuduğum gibi ben zayıf karakterli değilim ve hiçbir şeyden kaçmıyorum dedim. Ve o zamandan beri de neredeyse hiç yalan söylemedim. Ki zaten diğer insanlarla kıyaslandığımda çok çok nadir yalan söylerdim. Akranlarımla kıyaslandığımda. Neyse, e, Venüs yayları anlatacaktım aslında ben. Venüs yay, Oğlak, Kova ve Balığı bu gece bitirecektim. Ama e, biraz bekleyebilirler. Çünkü gerçekten anlatmak istediğim bir durum var, bir muhabbet var. Onu anlatmak istiyorum. Güneş Neptünleri anlatmak istiyorum bu akşam. Evet biliyorum, Güneş Neptün videosu çektim. Hatta geçen sene çekmiştim Güneş Neptün'ü. Ama e, o o zaman daha heyecanlıydım ve zaten devamlı astroloji eğer gerçekten seviyorsanız ve birilerine dokunmak, yardım etmek istiyorsanız durmamanız gereken bir e, ilim diyebilirsiniz, sanat diyebilirsiniz. O tartışmalı bir konu. Ama durmama, durmadığınız için ve devamlı bir şeyler öğrenip ve gözünüzü de açıyorsanız, dikkatliyseniz birçok şey, binlerce şey daha ekleyebiliyorsunuz ve Venüs, Güneş, Neptün bu son dönem çok takıldığım ne yazık ki olay e, ikililerden biri Güneş Neptün'ü anlatacağım. Venüsler biraz daha bekleyebilir bence. E, bir de bu akşam şeyi de fark ettim. Ben eskisi kadar gülmedi, eskisi kadar gülmediğimi fark ettim. Bir video seyrettim demin. E, kahkaha atıyorlardı. Merdivene oturmuş birçok kişi. E, eskisi kadar gülmediğimi fark ettim. Annemden sonra da olabilir, bu işten sonra da olabilir. Ee, seviyor muyum? Çok seviyorum. Her zaman dediğim gibi asla başka bir şey yapmak istemiyorum. Son nefesime kadar insanlara yardım etmek edebiliyorsam ve zaten bu iş için yaratıldığım, meslek olarak bu iş için yaratıldığımı fark etmem de zaten başlı başına garip bir durum.
Ya, eskisi kadar gülmediğimi fark ettim, evet. Kahkaha atmadığımı, karnım ağrıyana kadar gülerdim. Gerçi bunun şeyle de alakası vardır. Satürn onuncu evde olan bir oğlak olduğunda zaman hem lehine hem de aleyhine çalışabiliyor. Şimdi Güneş Neptün'den bahsetmek istiyorum. Niye? Ee, eğer astrologsanız üç harita bakıyorsanız günde ikisinde Güneş Neptün vardır. Yani üçünde Güneş Neptün olması da çok kuvvetli muhtemeldir. Her gelen haritada mutlaka bir tane Güneş Neptün vardır, yani uzun lafın kısası. Güneş Neptünlerin sadece astrologlara gittiğini de düşünmüyorum. Güneş Neptünlerin psikoloğa, psikiyatriste, diğer meditasyon olabilir, yoga olabilir, şifa, diğer şifa yöntemleri ile ilgili de çaba sarf ettiklerinin farkındayım Güneş Neptünlerin. Şimdi Güneş Neptün hemen böyle bir Google'lasanız şöyle diyor Güneş Neptün'le ilgili. Kendini aldatan, kandıran, gerçeklerden kaçan insanlar olduğundan bahsediyor. Mistik yönüdür, şudur, budur. Yani olay bu minvalde dönüyor. Ama asıl mesele söylenenler gerçekleri görmeyen, kendini kandıran, aldatan insanlar olduğundan bahsediliyor Güneş Neptün'de. Şimdi e, o sadece çok küçük bir kısmı ve siz eğer bunu bilirseniz e, hiç kimsenin yarasına merhem olamazsınız. Güneş, Nep, Güneş e, sizin kimliğinizdir, karakterinizdir, kişiliğinizdir, canlılığınızdır, hayatınızdır, şu anınızdır, babanızdır. Saymakla bitmez güneş. Yani ama kimliğiniz ve sizsiniz güneş. Güneş deyince benim aklıma hep şey gelir. Bir belgesel izlemiştim. Çok oluyor. Belgeselde Afrika'da bir orman, Afrika'da yangın çıktığında zaten orman falan yok orada, çalılık ve çimenler var. Bazı çimen türlerinin kendilerini korumak için kapsül yaptıklarını, etrafını yangından korunmak için kapsül yaptıklarını ve yangın bittiğinde ilk yağmurda tekrar yeşerdiklerinden bahsetmişti. Güneş aynı o bence doğum haritasında, yani kimliğimiz o. Ne kadar saldırıya uğrarsak uğrayalım, Ee, ne kadar müdahale edilirse edilsin, ne kadar yıpratılırsak yıpratılalım, o, şu, bu, hatta kendimiz tarafından bir yerde o özümüzün olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ne yazık ki biz bir sürü şekilde yıpranan insan biliyorum. Acısı olan. Ama o kendini yeniden inşa etme potansiyeli kişinin içinde. Güneş söz konusu olduğunda bu bence elzem olarak bilinmesi gereken mesele. Yoksa güneş babandı, bilmem hayatına giren erkekti, karakterindi falan filan demek çok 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 basit bir muhabbet. Onu zaten birinin bilmesine gerek yok. Ki onu söyleyebiliyorlarsa bile amenna, tamam süper. <clears throat> Beşinci evin e, Aslan Burcu, yöneticisi Güneş, beşinci ev. Yani kendini göstermek, sahnede olmak, aşk, eğlenmek, çocuklar, beşinci evin konusu Güneş, kimliğin yani. Neptün e, olduğunda olay daha sıkıntılı olarak biliniyor. Çok ilginç. Ben bana gelen danışmanlar, konuşuyorsam telefonda falan çok yakalamışımdır ağızlarından. En çok korktuklarının Neptün olduğunu söylerler. Neden diye sorarım. Çünkü bilinmiyor, bilinmez derler Neptün için. Bunu çok sık duyarım. Bazıları Mars'tan korkar, bazıları Plüto'dan korkar. Korkmanın asıl sebebi bilinmeyen, bilin, bilmemekten korkuyorlar. Şimdi Güneş Neptün açıları neden bu kadar çok astroloğa geliyor ve neden bu kadar çok terapi alıyor ya da neden bu kadar çok ağlıyor? Neptün on ikinci evin modern yöneticisi ve on ikinci ev Balık burcu. on ikinci ev içinde şunu söylüyorlar. Aklıma gelen her şeyi saymak istiyorum. Gayip, bilinmeyen, eliniz elde olmayan kadersel durumlar, kayıplar, <clears throat> hastane, hapishane, kişinin elini kolunu bağlayan kadersel durumlar, takıntı, obsesyon, gizli düşmanlar, arkasından iş çevrilme falandır filandır gibi ne kadar sıkıntılı şey varsa on ikinci eve atfediliyor. Hem doğru hem hiç değil. Niye? Çünkü benim ilk başladığımda, bunu ben kayıtlarda çok söylerim insanlara, e, harita bakarken, yorumlarken, İlk başladığımda bir buçuk yıl kadar takıntılı bir şekilde harita baktığım bir dönem vardı benim. Bir buçuk iki yılda olabilir. Ve sokakta merhaba diyenin gel senin haritana bakayım dediğim bir dönem ve e, aralarından ürküp gidenler de oluyordu söylediklerimden ki aşırı dikkat ederim ne söylediğime. Hem o dönem hem bir internet sitesinde bakmaya başlamıştım çünkü daha fazla harita görmek istiyordum. Hem de e, profesyonel olduktan sonra bana gelen kişiler ve ünlü kişilerin haritası da, haritası da buna dahil. E, neredeyse on bine yakın on ikinci ev vurgusu olan harita görmüşümdür.
Ve içlerinde hapishane öyküsü olanlar yüzde biri bile değildi. Ki onların hapishane geçmişleri Allah korusun bir iki yıl kadar bir şeydi. Demek istediğim on ikinci evin evet kapalı ortamlar, gizli işler, hastane, hapishane, arkadan iş çevrilmesiyle alakalı durumu var. Doğru, bu zaten binlerce yıldır bilinen bir şey. Ama bunu bilmek kişiye pratikte hiçbir fayda sağlamıyor. Kişinin elini güçlendirmiyor. Ben bana gelen her haritaya hapishaneye girebilirsin, hastaneye girebilirsin desem bu gerçek değil. on ikinci evin e, en önemli kısmı bence her şeyi kapsaması. Yani evrende var olan her şeyi kapsaması. Buna her şey dahil. Ne kadar çok her şey dedim. Buna her şey dahil. Aşk, ayrılık, yalnızlık, umut, yardım etme, dua etme, ibadet etme, kötülük, iyilik, huzur, kavga, sertlik, yumuşaklık, her şey on ikinci eve dahil. Aklınıza gelen her şey. on ikinci eve bilinmez demelerinin sebebi bu. Çünkü her şeye bilinmez yaftası yapıştırıyorlar. Ve yöneticisi Neptün. Neptün de evreni, tüm evreni, kainatı kapsıyor. Şimdi Neptün başlı başına saatlerce konuşulabilecek bir gezegen. Ama çok kısaca anlatmam gerekiyor Neptün'ü. Denizle ilgili, bilinmezlikle, mistizmle ilgili bir gezegen. Ve tüm evreni ve yaratılışı kapsıyor. Tüm kainatı, tüm acıları, tüm mutluluğu, tüm huzuru kapsıyor Neptün. Bu sizin seçiminizi nereden yaptığınızla alakalı. Sen seçimi yalnızlıktan yana yaparsan yalnızlık seni bulur. Kavgadan yana yaparsan kavga seni bulur. Ayrılıktan yana yaparsan ayrılık seni bulur. Paranoyadan yana yaparsan paranoya seni bulur. Eğer işin, işin içinde Neptün varsa. Ve Güneş Neptünlerin bu kadar çok kafasının karışık olmasının sebebi bence bu. Güneş Neptün'le kontak kurduğunda kişiliği, kişiliğe, heyecanlandım biraz, kişiliğe hem garip hem de özel bir güç veriyor karaktere. Ve aynı zamanda bir belirsiz hava da veriyor. Bu da bilinen bir şey. Belirsiz bir hava veriyor. Belirsiz bir aura diyebilirsin. Ama modern astrolojide İyi astrologlar tabii. Buna belirsiz aura değil de belirsiz ego diyor. Belirsiz bir ego, e, sınırlarını net çizememek benim en çok gördüğüm şeylerden biri bana gelen Güneş Neptün kişilerinde. Kendi kişilik sınırlarını çok net çizemiyorlar. Çok net çizemiyorlar ve e, auraları bence egoları ya da auraları ne dersek diyelim e, normal insanlara göre çok daha hem kırılgan hem e, çok yayılıyor auraları. Mesela bir Güneş Neptün kişisine biri hata yaptı diyelim. Tamam mı? Hata yaptı. Güneş Neptün kişisinin aurası kendinden çok uzaklaşıyor. Aura da, aura da tartışmalı bir muhabbet bu arada. Ama modern teknolojiyle incelenebilse gerçekten o auranın gidebildiğini görürüz. Ben öyle düşünüyorum. Biri sana hata yaptı diyelim. Sen Güneş Neptün kişisisin. Biri sana hata yaptığında Güneş Neptün kişisinin aurası karşı tarafa o kadar çok gidiyor ki onunla hemhal oluyor. Ve diyor ki o bana bu hatayı şu şu şartlarda ve bu, bu sebeplerle yaptı. Dur ben onu hak, affedeyim diyor. Böyle olduğunda kendi kimlik sınırları ortadan kalkıyor. Nerede senin kimlik sınırın başlıyor, nerede kişilik sınırın başlıyor, nerede karşı tarafınki bitiyor, karşınınki nerede bitiyor, seninki nerede başlıyor, bunlar karışıyor. Böyle olduğunda aldatmaya, aldanmaya da çok açık insanlar haline gelebiliyorlar. Kendini feda etme, kurban rolü üstlenme, kurban bilincine girme de çok sık yaşayabiliyorlar. Ve bu yüzden de zaten bana ne oluyor, bunun bir cevabı var deyip bu kadar çok astroloğa ya da terapiye gidip cevap arıyorlar. Ha, fal da çok baktırırlar. Ki bir Güneş Neptün kişisinin yapabileceği en büyük kötülüklerden biri fal baktırmaktır. Çünkü duyduğu her şeyi e, bilinç dışı bir şekilde e, falda duyduğu her şeyin gerçek olması için e, nasıl söyleyeyim, senaryoyu ayarlar ve son noktaya, kötü bir şey duyduysa o noktaya gidene kadar da çabalar, çabalayabilir. Özellikle zayıf egosu varsa Güneş Neptün kişisinin. Anladınız değil mi ne demek istediğimi? Güneş Neptün'ün e, sıkıntılı kullanımlarını saymakla bitiremeyiz. Ve baba. Şimdi Güneş Neptün kadındaysa, Güneş Neptün kadınından bahsediyorsak, her, her iki cinsiyette de çok fark etmiyor gerçi de. E, baba figürü, çocukluktaki baba figürü e, Muğ, muğlak mı derler? Muğlak, e, flu, net olmayan, hem evde var hem yok. E, fiziksel olarak evde değil de başka bir şehirde, hatta ülkede çalışan da birçok Güneş Neptün kişisi biliyorum. E, çocuklukta babasının hapishanede olan birçok Güneş Neptün kişisi biliyorum. Ya da hapishaneye bir şekilde düşmüş, ortadan kaybolmuş babaları olan Güneş Neptün kişileri biliyorum. Ve daha çocuklukta baba figürünün eksikliğiyle büyüyorlar bu kişiler. Ve baba kabul etsek de etmesek de kişinin egosundaki en önemli parçadır. En önemli parçadır. Sağlıklı baba evlat ilişkisi en önemli parçadır. Ve Güneş Neptün kişileri bu e, eksiklikle zaten bir sıfır yenik başlıyorlar diyebiliriz. Yenik başlamak belki yanlış bir tabir oldu ama ego, sağlıklı bir egonun nasıl kurulduğunu babayla bağdan e, yaşayamadıkları için sıkıntıyı bir kere orada yaşıyorlar. Ve hayatlarına çektikleri erkekler de ne yazık ki bir var bir yok erkekler, eğer kadından bahsediyorsak. Gidip gelmeyen ya da olur olmaz sebeplerle küsen, ortadan kaybolan erkekler olabiliyor. Kandırmaya yönelik gerçek yüzünü göstermeyen kişiler olabiliyor. Kadındaysa Güneş Neptün. Erkekte daha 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 sıkıntılı. Çünkü bir erkek için ego e, hayati önem taşıyor. Ve e, kendi kimliğini erkek toplumda kaybolmuş bulabiliyor ve birilerinin gölgesi olarak yaşıyor Güneş Neptün erkeği. Ali buraya gel gelsene işimiz var, Veli buraya gitsene işimiz var. Tamam abi, öyle abi, böyle abi, şöyle abi şeklinde yaşayan kişilere dönebiliyorlar. Burada bence en önemli kısım e, egonuzu yeniden inşa etmek. Kendi kimlik sınırlarınızı yeniden çok sert, evet çok sert ve çok sağlam bir şekilde inşa etmek. Yoksa dediğim gibi on ikinci ev doğası gereği her şeyi hisseden, e, her şeyi aurasında üstünde taşıyan insanlarsınız siz. Ve her şeyle baş etmek mümkün değil. Seçmek zorundasınız, bir seçim yapmak zorundasınız. Güneş Neptün kişilerin bu kadar çok astroloğa gitmesinin sebeplerinden biri bu. Bir diğeri kadın danışanlarda erkeklerle e, ilgili sıkıntı yaşamaları. Eşleri olsun, birlikte oldukları kişi olsun, her ne dersek diyelim. Çünkü kendilerini ilişkide var edemiyorlar. Kendi egolarını karşı tarafa teslim etmişler. Böyle olduğunda sağlıklı bir ilişki yürümez. Ve hep bir şeyleri nasıl diyeyim, sorumluluk alarak, sorumluluk alan benim, yapan benim, eden benim, çalışan benim, çabalayan benim figüründeler. Ama günün sonunda bir bakıyorlar, aa kurban benmişim diyorlar.
Açının türüne bağlı olarak da değişiyor. Tabii muhakkak açı da soracak, sorarsınız diye düşünüyorum ama yani kavuşum, Güneş Neptün kavuşumu, C O Carter'ın ve birkaç astroloğun dediği gibi medyumlukla direkt alakalı. Ve ne yazık ki Güneş Neptün kavuşumlarından birçok intihar, özellikle kavuşumda birçok intihar haritası gördüm. Bu intiharın sebebi, intihar zaten başlı başına gene saatlerce, günlerce, aylarca konuşulacak bir mesele. Ama kökeni kaçmak. Çünkü Güneş Neptün kişisi, sıkıcı gelmiyorum değil mi? Güneş Neptün kişisi kendi gerçekliğini kendi yapacak kadar özel insanlar. Haşa, yani yanlış bir şey konuşmak asla istemem. Allah affetsin yanlış bir şey konuşuyorsam ama demek istediğim kendi gerçeklerini kendileri oluşturuyorlar aslında. Korkulu, korkuyorlarsa korkuyu gerçek yapıyorlar. Hayatlarına bir şekilde çekiyorlar. Mutluluk istiyorlarsa mutluluğu, ama bunu çok, nasıl diyeyim, çok hedefe odaklı ve konsantre bir şekilde yapmaları gerekiyor. Bunu yapmak da kolay değil ve kendileri günün sonunda inşa ettikleri o karanlığa tahammül edemediklerinden hayatlarına son veriyorlar. Özellikle kavuşumlarda kaçmak için. Ee, üçgenlerde ya da daha sağlıklı açılarda durum daha tolere edilebilir ama her halükarda kendi sınırları nerede başlıyor, karşının sınırları nerede bitiyor bunu anlamakta zorlanıyorlar. Özellikle kareler ve karşıtlarda durum daha ciddi bence. Çünkü iki uç kutupta gidip geliyorlar. Bir bazen kendi egoları baskın geliyor. Hayır benim istediğim olacak, benim diyorlar. Daha sonra yani astrolojik olarak bahsedersek bir tutulma tetikleyebilir, bir dolunay tetikleyebilir, hatta bir yeni ay tetikleyebilir. Bir anda dizginleri karşı tarafa verip tamam ben kurbanım, böyle olmalı diyebiliyorlar. Şimdi bunlar sıkıntılı kısımları. Kaç dakika oldu? yirmi dakika oldu. Bunlar sıkıntılı kısımları Güneş Neptün'de. Ee, aynı zamanda Güneş Neptünlerin e, bence Allah bilir ama ilahi yardım almakla alakalı olduğunu düşünüyorum. En az Güneş Jüpiter ilahi yardımla bilinir binlerce yıldır. Ama Güneş Neptünlerin de ilahi yardım aldıklarını düşünüyorum. En olmadık zamanda kurtulmak, en olmayacak yerde ferahlamak, yardım almak Güneş Neptünlerde çok sık oluyor. Bir kere kendi potansiyelinizin farkına varmalısınız. Ne kadar güçlü ve özel yaratılışa sahip olduğunuzu bilmelisiniz. Güneş Neptün bence astrolojide bir insanın başına gelebilecek en güzel kombinasyonlardan biri. Ay, Venüs, Güneş, Neptün bunlar çok çok özel.
kombinasyonlar. Bir kadın haritası bakmıştım geçen sene, İstanbul'dandı. Hiç astrolojiyle alakası yoktu. Sadece burç, hangi gezegenin nerede olduğunu üç aşağı beş yukarı hafiften bilen bir kadındı, dünya iyisi. Güneş Neptün'ü vardı ve Neptün'ü yanlış hatırlamıyorsam birinci evde miydi neydi? Ama Güneş Neptün'ü vardı. Konuşuyorduk kadınla. Şey dedi bana. Biz dedi aslında insanların üzerinde narkoz etkisi yapabiliyoruz demişti. Ben çok şaşırdım o öyle dediğinde. Çünkü Neptün'ün keşfi narkozun keşfiyle aynı tarihlerde, anesteziyle aynı tarihlerde bin yedi yüzlerde keşfedildi. Neptün'ün karşı, karşı tarafı etkileme, derinden etkileme, hipnotize etme, kendine bağlama özelliği de var Neptün'ün. Çünkü ruhundan derinlerine işleyebiliyorsun karşı tarafın. Doğru kullanımlarında. Ama bu ruha derinlerine işlemeyi, ben onu ailesinden koparacağım, ben onu öyle yapacağım, ben onu böyle yapacağım, ben şöyle yapacağım, benim istediğim olacak gibi karanlık tarafa çekiyorsan zaten orada gene bir sıkıntı içine girersin. Ama o kadının lafı beni çok etkilemişti. Yani çok doğru bir şey. Karşı tarafa e, anestezi etkisi yapmak. Bunun olumlu kullanımlarına biraz kafa yormalısınız. Kendini feda etmek, Güneş Neptünlerde çok sık olan ama kabul edilemez bir durum. Bir noktaya kadar kendini, kendi eforunu sarf edersin. Ama günün sonunda men dakika dukka mı demişler. Başka Güneş Neptünlerle ilgili söyleyebileceğim, av ortamdaki tüm enerjiyi sünger gibi çeken insanlarsınız. Bunun da farkındasınızdır büyük ihtimalle. Yani ortamdaki pozitif enerjiden de direkt en yüksek etkilenen kişi siz oluyorsunuz. Negatif enerjiden de direkt en yüksek şekilde etkilenen siz oluyorsunuz. E, metafizik ener- saldırılara da açık olabiliyorsunuz. Nazar değmesidir. Allah korusun birinin yaptığı herhangi kötü bir şey, kötü bir niyetle yapmaya çalıştığı herhangi bir şeyden de ciddi anlamda etkilenebilme potansiyeline sahip kişilersiniz.
Ama diğer taraftan e, iyi düşünüp, iyi in, e, iyi niyet edip, güzel şeyler hayal edip, dua edip, çabaladığınızda da enerjiniz o kadar yükseliyor ki kimsenin size bir şey yapma ihtimali zaten olmuyor. Siz bu enerjiyi kendiniz kirletiyorsunuz bence. Hatta biz, ben de Güneş Neptün kişisiyim. Biz kendimiz kirletiyoruz biraz. Saçma sapan insanlarla takılarak, konuşarak, zamanınızı boşa harcayarak, kötü şeyler düşünerek. Böyle. Aklıma gelenler bunlardı. Paylaşmak istediğim. Eğer Güneş Neptün kişisiyseniz, açınızın, eğer biliyorsanız tabii, işte kare, karşıt, altmışlık, otuzluk, bir quintil neyiniz varsa kavuşum. Ne düşündüğünüzü yazarsanız çok sevinirim. Takip ederseniz de sevinirim. Instagram'dan takip ederseniz de sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.